Herkese yeni bir günden merhabalar, günaydın, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle sabah kahvaltısı için anacığım menemen hazırladı sağ olsun. Bugün yolcuyuz, Trabzon'a gidiyoruz nasipse. Dedik ki şöyle yalancı biber dolması yapalım. Şöyle yalancı biber dolmamızı da yaptık. Son makineye atılacakları attık, nevresimleri vesaire. Ben valizimi hazırlayamadım. Bugün hazırlayacağım. Şöyle bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra valizleri de hazırlarız inşallah. Şimdi sofrayı kurduk. Çayları dolduralım dedik arkadaşlar. Biber dolmasının da tadına bakalım dedik. Ondan da şöyle sofraya koyduk. Afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah.
Yeni bir günden, yeni bir videodan, memleketimden, Trabzon'dan selam veriyorum sizlere. Hoş geldiniz tekrar arkadaşlar. Dün böyle videoyu başlattım ama devam ettiremedim. Bayağı bir yorulduk. Aslında bizim uçağımız 6'daydı. 7.30'da kalktı. Bayağı gecikti uçak. 7.30'da kalkınca akşam 10'a doğru evde olduk. Tabii yorulduk. Allah'tan bir şeyler yapmıştık. Onları atıştırdık. Annem kahvaltılıkları çıkarttı vesaire derken. Çünkü her yer kapalıydı dün akşam. Dışarıdan bir şeyler alacaktık ama alamadık. İyi ki yapmışız bir şeyler. Söylemiş olduğum gibi annem de kahvaltılıkları çıkartınca öyle atıştırdık. Gece de tabii Uras durmadı. Yolda bizi hiç üzmedi arkadaşlar. Çok güzel geçti. Herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız, kazasız, belasız, sorunsuz, sıkıntısız geldik. Bir şey olmadı çok şükür. Zaten doktorumuzdan onay almıştık. Herhangi bir sorun olmaz. Sadece emmesi lazım dedi uçak kalkarken. Emzirdim onu. Herhangi bir sorunumuz, sıkıntımız olmadı. Ben, Mira, Uras, annem, babam geldik. Mehmet çalışıyor, işe başladı arkadaşlar. Instagram'da paylaşım yapınca beni çok fazla eleştirenler oldu. Bu arada Instagram adresimi buraya eklerim. Günlük böyle reelsler çekmeye başladım. Düzenli videolar atıyorum. Oraya da sizleri beklerim. Her neyse çok fazla eleştiren oldu arkadaşlar. İşte kırkın çıkmadan neden gittin vesaire. İşte kırkın insan bekler. İşte çocuğa bir şey olur falan filan. Yani evde şimdi Mehmet inanılmaz yoğun çalışıyor. Mehmet yönetici olduktan sonra, amir olduktan sonra inanın gece 11'de telefonu çalıyor. Gece 12'de telefonu çalıyor. Sabah 7'de. Yani o kadar yoğun çalışıyor ki kariyerinde şu anda inanılmaz bir yükselişte. Ben onu birazcık hem işiyle baş başa bırakmak istedim. Çünkü tekrardan hem de sınavlara hazırlanıyor şu anda. Hazırlık yapıyor. Hem de ben de burada benim de bir desteğe ihtiyacım var. Sonuçta 2 tane çocuk var. Hani annemle babamla burada daha keyifli vakit geçiririm. Daha sosyal bir ortam olur. Annem Mira'yı parka çıkarır.
Ben çocuğa bakarım ya da ben çocuğu parka çıkarırım, annem bakar. Hani o şekilde bir düzen oluştururuz diye düşündüm. Evde durup lohusalık depresyonu geçirmek istemedim açıkçası. Bir de biliyorsunuz ben zaten Trabzon'a gelecektim Kurban Bayramı'nda. Ama işte o işte kötü haberleri vesaire aldım. Gelememiştim memleketime. Aklımdaydı. O yüzden hani dediğim gibi herhangi bir sorun sıkıntı olmadan memleketime geldik. İşte ben tek başıma da dönerim. Hani Uras'ı idare ederim. Mira'yı da idare ederim diye düşünüyorum. Bakalım. Mehmet dedi ki dönüşte ben sizi alırım ama gerek dedi. Gerek yok dedim. Bakalım duruma göre dönüşe ayarlayacağız. Zaten Mira'nın okulu başlayacağı için çok fazla kalamayız. 2-3 hafta kalır, kalır geri döneriz. Ama bizim için de değişiklik olur diye düşündüm arkadaşlar. O yüzden şimdiden kırkın çıkmadan neden işte yollara düştün vesaire böyle kötü eleştiri yapanlara şimdiden cevap vermek istedim. Çünkü Instagram'da çok fazla yazıda neden oldu. O yüzden buradan da açıklamak istedim. Öyle şimdi sabah kalktık. Tabii uzun zamandır annemler de 3 haftadır, ben de 3 haftadan fazla oldu hatta. 3 haftadır bende olduğu için ev tabii çok derli toplu. Ama evin süpürülmesi lazım arkadaşlar. Evi süpürürüz. Kahvaltı vesaire. Daha çünkü saat çok erken. Onları hallederiz diye düşündük. Bakalım gün bize neler getirecek arkadaşlar. Bu arada şunu valizden yeni çıkarttım. Gece valizi boşalttım. O kadar yorgunluğun, o kadar uykusuzluğun içerisinde gece 2.30'da valiz boşalttım arkadaşlar. Valizden tabii çıkarttım gece yeni kırışmış. Şu kırışıklık ondan yani. Ne bulduysam üstüme giydim. Çünkü gece de çok fazla uyandım. Gündüz Uras bize hiç sorun çıkartmadı uçakta ama gece mahvoldum. Belki 6-7 kez, 8 kez uyandım. Zombi gibi geziyorum desem yeridir yani. Öyle arkadaşlar. Annem bu arada evine mükemmel şeyler yaptırmış. Bir ayna yaptırdı. Bayıldım. Bir vazo almış. Görmeniz lazım. Annemin böyle güncel ev turunu da size çekerim. Onu da size çekerim. Gerçekten çok güzel şeyler yapmış. Çok güzel değişiklikler yapmış evinde. Annemin zaten düzenini, tertibini biliyorsunuz. Ama bu videoda değil, bundan sonrakilerde artık çekmeye fırsat bulursam, nasip olursa çekerim. Bu arada emzikle ilgili Avent'in emziğini al dediniz. Onu kesin çocuk emer dediniz. Bugün annemin evine çok yakın bir alışveriş merkezi var. Şu an hava çok sıcak. Trabzon'da yanıyoruz. Nem çok fazla. Nem bizi boğuyor. Sanki biri beni boğuyor. O kadar sıcak ki. İstanbul yani yayla benim için. Burada nem insanı mahvediyor. Gündüz hiçbir yere çıkma şansımız yok. Akşam şöyle 5 dakikalığına Mira'yı alırım. Hem Mira'yı gezdirmiş olurum hem de emzik almış olurum. Damaklı emzik al dediniz. Öyle arkadaşlar, akşama doğru da çıkarız. Bakalım gün bize neler getirecek. Çeneme vurdu. Sabah sabah. Şimdi şöyle bir kahvaltı hazırlayalım. Ondan sonra arkadaşlar Evi toplayacağız falan. Ev toparlanacak. Yani ev toparlanacak derken süpürülecek, toz alınacak, balkonlar temizlenecek. Annem çiçeklerini komşuya vermişti sulasın diye. Çok fazla çiçeği var. Hepsi böyle yerlerde, onlar kalkacak vesaire. Camların önü silinecek. Bir sürü iş bizi bekler. Öyle. Bakalım söylemiş olduğum gibi gün bize neler getirecek ama ilk önce kahvaltı. Şöyle kahvaltımızı yapalım. Bütün işlerimize bakalım inşallah.
Şöyle annem kahvaltıyı hazırlamış. Kahvaltılıkları çıkarttı. Patates kızarttı. En sevdiğim turşu kavurmasını da hazırlamış. Şöyle çayımı doldurdum. Onlar sabah erkenden kalktılar. Ben Uras'a baktığım için biraz geç kalktım arkadaşlar. Saat 10'da kalktım. Şöyle afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah.
Anne bir de yanımda.
Sizler de kahvaltı sofralarındaysanız sizlere de afiyet şifa olsun. Mira başladı mı kahvaltıya annem? Şimdi annemin çok güzel bir süt arttıran limonatası var. Dedim onu birlikte yapalım. Belki yararlanmak isteyenler vardır. Benim sütümü acayip arttırdı.
Evet, çok güzel. Bunu bana halam önermişti. Dersiniz ne alaka ama müthiş süt arttırıyor. Deneyin bence.
Başlayalım istersen anne.
Başlayalım. Limonları şu kısımlarını atıyoruz. Sonra ince ince bölüyoruz bunları.
Annem onları bölerken ben de size komşumuz geldi. Bebek görmeye geldi. Sağ olsun bize şöyle kıyır kıyır kurabiye getirdi. Dedi ki geleniniz gideniniz olur. Bizi düşündü. Annemin de sunumluğuna bakar mısınız? Çok şık değil mi? Gerçekten güzel görünüyor. Anne ben de mi alsam? Çok hoşuma gitti. <laughs> Bir de sürahisi bakın takım gibi oldu.
Al. Onu da bana Selma almıştı.
Ben mi aldım kız? Hiç hatırlamıyorum.
Evet. Sonra dolduruyorsunuz.
Diğer limonu da doğrayacağım mı?
Aha, 3 limon.
Bayağı limon gidiyor anne.
Ama ne yapalım? Bu biraz ağzı dar, geniş olunca rahat olur.
Tabii. Şimdi şekeri ekliyoruz arkadaşlar. 2 su bardağı şeker. Birinci bardağı ekledik. Şimdi annem ikinci bardağı ekliyor.
Şöyle çok az da su ekliyorum.
Bu bayağı bekleyecek ama.
Evet, akşamdan koyunca sabaha kadar.
Ama sonra tekrar üstüne sabah ekliyorsun değil mi su?
Evet, evet. Ağzına kadar su ekliyorum.
Sadece belli bir saat böyle kalıyor. Mesela akşamdan sabaha bu şekilde kalıyor. Sabah sonuna kadar suyla dolduruyoruz arkadaşlar.
Güzelce karıştırıyorsunuz şekeri eriyene kadar.
Şimdi şöyle annemle bir kahve içelim dedik. Hazır Uras uyuyorken. Şöyle pay edeyim de hepsi köpüklü olsun. Bakalım. Biraz daha kaynasın. Bu arada annemin sunum tabaklarına bakar mısınız? Yani sunum deyince de annem arkadaşlar gerçekten çok güzel sunum tabakları, annem diye demiyorum. Bu işten anlıyor. Sunum, dekor, düzen, tertip, bakım vermiş Allah. Şöyle şuraya da dökelim. Mis mis. Gülsüm ablanın şöyle sağ olsun yapmış olduğu kurabiyelerden de koydum. Tabaklarını da yeni almış annem. Bunlar yoktu annemde. Ben annemin neyi var neyi yok bilirim. Selma dedi bunlar çok şık oluyor dedi. Gerçekten güzel. Bunlardan 6 tane almış arkadaşlar takım olarak. Şimdi bunları içeriye getireyim. Instagram için de bir fotoğraf çekeyim. Ondan sonra afiyetle kahve saatimizi yapalım. Şimdi Instagram için de şöyle güzel bir fotoğraf çektim arkadaşlar. Salonda şöyle dedim çekeyim. Burası güzel ışık alıyor. Burada tabii takımlar kendini daha güzel gösterdi. Işıl ışıl parlıyorlar. Bize afiyet olsun. El salla. <laughs> Bizim eve çok yakın AVM var. Burada birkaç işimiz var. Onları halledip geleceğiz.
Anne, birlikte resim çekilelim hadi.
Tamam, çekileceğiz. Hadi gel AVM'ye girelim. AVM'de çekiliriz. Resim çekilmek istiyor Mira. Bakın şöyle Trabzon'da <laughs> otobüs duraklarında şöyle Trabzonspor sandalyeleri var arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Tamam. Bakın gitti otobüs. Görüyor musunuz? Şöyle yakından size göstereyim. Bu şekilde. Hadi Mira. Biz az önce Mira ile eve geldik arkadaşlar. Mira'yı da böyle hem parkta hem oyun alanında oynattım. Enerjisini attı.
İhtiyaçlarımızı da aldık, eve gelmiş olduk. Birçok arkadaş yazdı, Selma bir de Philips Avent'in emziklerini dene. Ben Mira'da da denemiştim. Çok memnun kalmıştım. Hani ben ilk onu denesin istedim ama ona alışamadı. Belki bakalım buna alışır. Şöyle kutusuyla birlikte satılıyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde ikili fiyatı 350 TL idi. Bir de şimdi idareten dedim ki emzik askısı alayım. Yani oradakiler hiç hoşuma gitmedi açıkçası. Ben Mira'yı çok güzel almıştım böyle boncuk boncuk. Orada yok da aradığım. Şimdilik bunu alayım dedim. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Videomu düzenleyeyim. Sonra yüklemeye vereyim. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.